Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Car Parking'de nasıl kolay para kasılır onu göstereceğim. Game Guardian falan hiçbir şey içermiyor arkadaşlar. Herkes kolaylıkla yapabilir. Arkadaşlar, şimdi güzel bir arabanız olması lazım. Arabanızı seçiyorsunuz arkadaşlar. Harita olarak Other var arkadaşlar, bilinmeyen en altta. Onu seçiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir haritaya giriyoruz. Genellikle şehirde daha çok oyuncu oluyor. Şehirde araba kaç kişimiz varmış oyunda? Bir bakalım hemen. 13 kişi var arkadaşlar. 13 kişi de çok satılmaz, satılmayabilir. Ama yine de satılma ihtimali var. Yani yok da değil. Şimdi arkadaşlar, araba pazarına bir gidelim. Arabayı anlamaktan çekilmiyor. Hemen şimdi bir araba pazarına gidelim arkadaşlar. Bu neydi ya? Hemen şöyle. Oo. Arkadaşlar, şimdi ben bunu satmayacağım. Coin'le satacağım için. Buraya arabanızın çizimine göre, motor gücüne göre bir para giriyorsunuz. Ve Other'da arkadaşlar genellikle şimdi ben alınmasın diye birazcık fazla koyacağım parasını size göstermek için. 50 milyona koyacağım alınmaması için. Ben bunu coin'le satacağım. Hemen bir koyalım. Arkadaşlar, bu arada büyük harflerle Gearbox falan yazdığınızda daha çok dikkat çekiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, ben bunu 50 milyona koydum almamaları için. Arkadaşlar, dikkat çekmesi için dörtlülerinizi yakın, farlarınızı yakın, çakarınız varsa çakarınızı şöyle bunu yapın arkadaşlar. Müşterileriniz geldiği zaman, insanlar yanaştığı zaman arabanıza korna çalın veya arabaya gaz basın, birazcık sesini duysunlar. Böylece arkadaşlar dikkat çekersiniz ve kolay satımına dikkat hızlı satılır yani. Ve camlarınız kesinlikle koyu renkler ya da krom gibi renkler olsun. Onlar çok fazla dikkat çekiyor. Şeffaf camlar genellikle satılmıyor. Haberiniz olsun. Bu da böyle bir videomuzdu. Kendinize Allah'a emanet. Sizi seviyorum. Cansınız. Video önerilerini bekliyorum.